Dünya dönüyor ama benim etrafımda günler geçiyor. Bir orada bir burada. Ele avuca sığmaz halim, zoru sever hırçın kalbim. Ama kendimle bu harbim üstüne alınma. Ben kaçtım sen kovaladın, yetmedi azarladın. Aşk kazası bu, göre göre sana çarpıldım. Bağlasan durmaz, laftan anlamaz. Zoru severmiş o halde kendi düşen ağlamaz. Bağlasan durmaz, laftan anlamaz. Zoru severmiş o halde kendi düşen ağlamaz. Beni severmiş o halde kendi düşen ağlamaz. Dünya dönüyor ama benim etrafımda günler geçiyor. Bir orada bir burada. Ele avuca sığmaz halim, zoru sever hırçın kalbim. Ama kendimle bu harbim üstüne alınma. Ben kaçtım sen kovaladın, yetmedi azarladın. Aşk kazası bu, göre göre sana çarpıldım. Bağlasan durmaz, laftan anlamaz. Zoru severmiş o halde kendi düşen ağlamaz. Bağlasan durmaz, laftan anlamaz. Zoru severmiş o halde kendi düşen ağlamaz. Bağlasan durmaz, laftan anlamaz. Zoru severmiş o halde kendi düşen ağlamaz. Bağlasan durmaz, laftan anlamaz. Zoru severmiş o halde kendi düşen ağlamaz. Beni severmiş o halde kendi düşen ağlamaz.
Gel gel, çekinme.
Ne çekineceğim ya?
Ne işin var senin burada?
Yürüyordum, geçerken gördüm. Ha demek sanatçımız sanatını burada icra ediyor.
Sanatçımızın hayatına Alize isimli bir kasırga girmeseydi eserini çoktan bitirmiş olacaktı ama...
Olsun olsun. Sanatçı dediğin çile çekmeli zaten. Hem emin ol bu yaşadıkların sanatına yeni bir boyut getirecek.
Allah razı olsun ya. Senin hakkını nasıl ödeyeceğim hiç bilmiyorum.
Ha, bugün bizi ele vermedin ya, başka bir şey istemem. Ha, çok iyi idare ettin gerçekten.
Ne dedin sen? Sen bana iyi bir şey mi dedin yoksa bana mı öyle geldi?
Hemen havaya girme ya. Teşekkür ettik işte.
Teşekkür ettiniz. Siz kimsiniz?
Ben teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek? Hem zaten ortak bir menfaatimiz söz konusuydu.
Serap abla da bir mutlu ki sorma. Bütün akrabalarınızı aradı Serkan müdür olmuş diye.
Maalesef mutluluğu çok uzun sürmeyecek. Birazdan gidip anlatacağım her şeyi.
Neden ya? Bu yalan bile değil. Beyaz yalan.
Beyaz da olsa yalan yalandır. İlla ki eninde sonunda ortaya çıkacak. O yüzden kendini çok kaptırmadan benden öğrenmesi daha iyi.
Yapma Serkan. Yani en başında dünyayı bana dar eder biliyorsun.
Alıştın, bir şey olmaz artık.
Ya şu an en sevdiğin yemekleri yapıyor. Kadın çok mutlu diyorum.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.